Bir yanda büyük kriz, öte yanda AK Parti'nin ayak sesleri. Kargaşa içindeki koalisyon hükümetine ise son darbeyi Ecevit'in her geçen gün belirginleşen hastalığı vurdu. Ecevit hastaneye yatınca başbakanın bu koalisyonu uzun süre taşıyamayacağı hemen anlaşıldı.
Karın nahiyesinde bel kısmında bir ağrısı olduğunu söyledi. Mide ve bağırsak tetkikleri yapılacak. Yatar vaziyette ağrısı yok. Konuşuyor. Şu anda iyi durumda. İlk defa, hayır ilk defa böyle bir şikayet.
Tetkikler neler efendim?
Daha önce böyle bir şikayeti yok.
Tetkiklerden bahsediyoruz.
Ecevit'in doktorunun sözleriyle Türkiye rahatladı. Başbakanı ziyarete gelen Sağlık Bakanı Osman Durmuş'un saat 16.45'teki açıklaması heyecan yarattı.
Tedavisi yoğun bakımda mı, normal odada mı? Yoğun bakımda. Yoğun bakımda.
Bakan, Başbakan yoğun bakımda deyince Ecevit'in doktoru bir kez daha kameraların karşısına geçti ve Ecevit yoğun bakımda değil dedi.
Zaman zaman performansı gelip gidiyordu. Yani değişiklik gösteriyordu. Bazı zaman çok ciddi olarak yönetemeyecek durumlara geliyordu. Gereksiz yerde asabileşiyordu. Yani tepkileri de artık şey değildi, dengeli değildi. Zannediyorum Sayın Başbakan'ın sağlık durumu kendi partisinin parçalanması da dahil bütün o siyasi süreci etkileyen en önemli olaydı.
Bülent Ecevit artık başbakanlık yerine eviyle hastane arasında gidip geliyor ve çalışmalarını oradan sürdürüyordu. Ancak sağlık durumunun düzelmeyeceği kısa sürede anlaşıldı. O zaman da yeni hükümet senaryoları konuşulmaya, kendi partisinden bile artık çekilsin sesleri çıkmaya başladı.
4 Temmuz toplantısında zannediyorum, yanılmıyorsam Ecevit'e rapor soruldu. Bir acaba doktora gitsiniz de bir rapor getirseniz denildi. Zannediyorum hem Sayın Kemal Derviş'in hem de Mesut Yılmaz'ın talebidir yani. Bir rapor alsanız gelseniz acaba <laughs> sağlığınız başbakanlık yapmaya elverişli mi değil mi? Rapor istenmiştir kendisinden.
Sayın Ecevit hakikaten rahatsızdı, hastaydı. Konuşuyordu ama yani hakikaten yani fiziken görüyordunuz ki çok zayıflamıştı, çok zordu.
Başkent Hastanesi'nde bir odada 3 koalisyon ortağı zirve toplantıları yaptılar. Biz de çağırdılar. Ben de bürokrat olarak katıldım. Yani o şartlar altında dahi bir koalisyon hükümeti hastane odasında çok önemli kararlara imza attı.
Ben de dahil olmak üzere çeşitli özel sohbetlerde, toplantılarda Sayın Ecevit'e çok uygun bir üslupla ve dille kendisini kırmamaya özen göstererek toplumda yoğun bir değişim istendiğini vurguladık. Zaten çok deneyimli bir devlet adamıydı Sayın Ecevit'in bu cümleden bile ne demek istendiğini ben anladığını düşünüyorum. Ama kendisi böyle bir şeye hazır değildi.
Ecevit'in başbakanlığı bırakmaya gönlünün olmadığı anlaşılınca yüksek sesle çekil çağrıları yapılmaya başlandı. Rahşan Ecevit duruma el koydu ve bunun sorumlusunu buldu. Ecevit'in sağ kolu Hüsamettin Özkan'ı işaret etti.
DSP'nin parçalanması için bir çaba içinde olmadım arkadaşlar.
DSP'yi Ecevitlerin elinden almaya çalışmakla onu suçladı. Ve Bülent Ecevit de eşinin baskılarına dayanamadı. Özkan'ın istifasını istedi. DSP'de ilk kelle alınmıştı.
11 yıl sonra Başbakan'dan siyasette duygusallığa yer olmadığını da öğrendim açıklamasında bulundu. Özkan'ın istifasından sonra DSP'den birbiri ardına istifa haberleri geldi. Özkan'la birlikte aralarında Devlet Bakanı Recep Önal ve Meclis Başkan Vekili Ali Ilıksoy'un da bulunduğu 17 milletvekili görevinden ayrıldı.
Başbakan Bülent Ecevit istifalarla çalkalanan partisine çağrıda bulundu. Ecevit, son günlerde bazı arkadaşlarımız DSP'yi yok etmek isteyen kimi çevrelerin oyununa geliyor, tuzağına düşüyorlar. Bu arkadaşlarımızı yeniden Ak Güvercin'in kanatları altında birleşmeye çağırıyorum dedi.
Özkan'ın ardından altısı bakan tam 63 milletvekili partiden istifa etti. DSP yarı yarıya kan kaybetmişti.
Ecevit'ten kurtulamayacaklarını görünce elinden grubu almak istediler. Ama grubu da o istedikleri de tam gerçekleşmedi. Tam yarıdan bölünmüş oldu. Ne onlara yaradı ne bize yaradı.
Koalisyon hükümetine son darbeyi MHP vurdu. Ülkenin kaderini değiştirecek olan kararı Başbakan Yardımcısı Devlet Bahçeli, Bursa Kocayayla Türkmen Kurultayı'nda açıkladı ve erken seçim çağrısı yaptı.
1 Eylül'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni toplantıya çağıralım. 3 Eylül'de erken seçim kararı alalım ve seçim tarihini 3 Kasım olarak belirleyelim.
Koalisyonun diğer ortakları şaşırdılar. Herkes habersiz yakalanmıştı. Üstelik onlara göre bu siyasi bir intihardan başka bir şey değildi. Ard arda gelen depremler ve ekonomik kriz içindeyken seçime gitmek tarihi bir hataydı. Ancak Devlet Bahçeli'yi kimse ikna edemedi. Muhalefetin alkışları arasında koalisyon hükümetinin toplu intihar kararı kesinleşti.
Oy sayısı 514. Kabul 449, red 62, çekimser 3. Milletvekili genel seçimlerinin yenilenmesi ve seçimin 3 Kasım 2002 tarihinde yapılması meclisimizce kabul edilmiştir. Sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri, bir dakika efendim, istirham edelim ya, soruyorum.
İşte bütün bu karmaşa içinde Türkiye kendini belki de son yılların en önemli tartışması içinde buldu. Avrupa Birliği'ne uyum yasaları, başta idamın kaldırılması olmak üzere meclisi birbirine kattı. İmkansız sanılan yasalar, son nefesini vermekte olan koalisyonun adeta son can çekişme sesleri arasında kabul edildi.
Onların dosyasını niye getirmediniz? Getiremezsiniz. Yüreğiniz yetmez. Getiremezsiniz.
Türk milletini enayi yerine koymayın. Bu Avrupa Birliği uyum yasalarını buradan protesto ediyoruz.
İsmail Cem ve Hüsamettin Özkan partiden istifa eden diğer DSP'lilerle Yeni Türkiye Partisi'ni kurdular. Hedefleri Kemal Derviş'i de aralarına almaktı ancak bu olmadı. Derviş uzun bir kararsızlıktan sonra CHP'ye katılarak tüm hesapları alt üst etti. Seçimlere işte bu şekilde girildi.
Benim umudum aslında o grubun, yani Hüsamettin Bey, İsmail Cem'in, DSP'nin ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin hep bir araya gelmesiydi. Onun için epey çalıştım. Neticede siyasete de gireyim mi girmeyeyim mi o konuda da aslında çok tereddüt ediyordum. Ama eninde sonunda bazı düşüncelerimi vatandaşa daha iyi sunabilmek ve Türkiye'deki bu reformları devam ettirebilmek umuduyla eninde sonunda CHP'ye katılmak kararı verdim.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne Kemal Derviş Hatay mitinginde siyaset platformuna ilk adımını attı. Derviş Hatay mitinginde mavi gömleğiyle dikkat çekti. Mavi gömlek Ecevit'i hatırlattı. Baykal Derviş'in gömleğinin Ecevit mavisi değil deniz mavisi renginde olduğunu iddia etti.
Sosyal demokrasinin evrensel değerleriyle birleştirip Türkiye'ye çağ atlatmamız lazım arkadaşlar. Çağ atlatmamız lazım.
Seçim meydanlarının ise en çok ilgi çeken ismi Recep Tayyip Erdoğan'dı. Partisinin mitingleri herkesi şaşırtan bir kalabalık toplamaya başlamıştı. Anketler de AK Parti'nin seçimin en iddialı partisi olacağını gösteriyordu. Erdoğan da havayı sezmiş, çıtayı yükseltiyordu.
Tek başımıza iktidar istemiyoruz, yetmez. Ya yasaları çıkarabilecek güçte tek başına iktidar istiyoruz. Çünkü demokrasinin önündeki engelleri aşmak için.
Yani biz diğer siyasi partiler gibi çalışan bir parti değiliz. Bizim partimizin bir özelliği var. Biz ev ev 81 vilayeti ana kadememizle, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla tarayan bir partiyiz. Şimdi diğer siyasi partiler bizim yaptığımız çalışmayı yapmıyor. Biz seçimden önce neticeyi alan partiyiz zaten. Ve biz seçim öncesi ha, bu seçimin galibi biziz diye bunu gördük.
Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda.
Tüm dikkatler AK Parti üzerindeydi artık. Laik kanat çok rahatsızdı. Ancak aynı zamanda da askerin bu partinin iktidar olmasına izin vermeyeceğine inanır gibiydiler.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin birinci parti olacağı iddiaları var. HADEP'in de barajı aşabileceği iddiaları var. Şimdi bu iddialar gerçekleşirse çok ciddi rejim sorunlarıyla, hatta rejimin ötesinde sorunlarla karşılaşabilir.
O siyaset bataklığının içinden türeyip de sanki yeniymiş gibi ortaya çıkanların da gereğini yapacaksınız, öyle değil mi?
Bunların ağababaları bugüne kadar 3 tane parti kapattırmıştır. Ama hala akıllanmamıştır. Bunlar da aynı yolun yolcusudurlar. Bu parti şimdiden işi devletle hesaplaşmaya dökeceğinin bütün sinyallerini vermektedir. Bu kafayla diyorum ki AKP Türkiye'yi yeniden 28 Şubat'lara götürür.
Hiç kimse AK Partisi korkusu salarak bir takım siyasi çıkar hesapları da yapmasın.
Önce bir defa bu seçime resmen 18 tane parti giriyor gibi gözüküyorsa da aslında 2 tane parti giriyor. Bunlardan birisi Milli Görüş'ü temsil eden Saadet Partisi, öbürü de geriye kalan 17 tanesinin hepsidir. Hepsi taklitçidir, hepsi IMF'cidir, Hepsi dış güçlerin kontrolü altındadır. Türkiye'nin işi bu çoluk çocuğa bırakılamaz.